Şimdi depresyon için başlangıç tedavisini seçme stratejilerini tartışmaya hazırız ve bunu çok geniş bir perspektiften ele alacağız. Başlangıç tedavisini nasıl seçersiniz? Hastanın tedaviye yönelik tutumlarını ve tercihlerini sormalıyız ve hastanın tutum ve tercihlerinin bu tedavilerin gerçekte ne içerdiğini bilmeye dayalı olduğundan emin olmak istiyoruz. Daha sonra klinisyenler olarak kanıtların kalitesini ve yaşadığımız bölgede bu tedavilerin mevcudiyetini değerlendireceğiz. Birinci basamak tedavi olarak çok iyi bazı tedaviler olabilir, ancak bunlar mevcut değilse hasta ile yapılan görüşmede bunlardan uzun uzadıya bahsetmenin bir anlamı yoktur. İki şeyi dikkate almak gerçekten önemlidir. Tedaviye başlamadaki gecikmenin riski ve ayrıca depresyonun şiddetini değerlendirmek önemlidir. Depresyon daha şiddetli ise daha güçlü tedaviler veya kombinasyon tedavileri ile hareket etmeniz gerekebilir. En çok endişe duyulması gereken kişiler, şiddetli depresyonu olan ve bunun sonuçları açısından yüksek risk taşıyanlardır. Bu durumda tedaviye hemen başlamamız gerekir ve hiçbir seçenek göz ardı edilmemelidir. Evet, psikoterapi iyi olabilir. Evet, ilaçlar iyi olabilir. Ancak hastaneye yatış veya elektrokonvülsif terapi, EKT gibi seçenekleri de düşünmek gerekebilir. Peki ya zarar görme riski daha düşük olan hafif ila orta şiddette depresyon için ne yapmalı? Psikolojik tedavi ve ilaçlarla mı başlamalıyız? Sadece psikoterapiyle mi başlamalıyız? Sadece ilaçlarla mı başlamalıyız? İşte burada hastanın tercihi, çeşitli tedavilerin mevcudiyeti ve maliyeti dikkate alınabilir. Son olarak özel bir durum vardır ve bunu şiddetli depresyon olarak düşünebiliriz. Ancak farklı bir kategori olarak vurgulamak önemlidir. Psikotik depresyon. Burada kanıtlar çok açıktır. Farmakoterapi şarttır. Bir antidepresan ve bir antipsikotik ilaca ihtiyacınız vardır veya hastayı hastaneye yatırıp elektrokonvülsif terapi ile devam edersiniz. Şimdi EDB için CANMAT'ın psikolojik tedavi önerilerine geçelim. Birinci basamak öneri dar güven aralıklarına sahip bir meta analizin olduğu anlamına gelir. Bu tedavinin işe yaradığını söyleyen geçerli bir kanıta çok güveniyoruz. Önerdiğimiz 3 tedavi, bilişsel davranışçı terapi veya BDT, kişiler arası terapi veya KAT ve davranışsal aktivasyondur.
İnsanlar davranışsal aktivasyonu sadece BDT'nin B kısmı olan küçük bir bileşen olarak düşünürler. Ancak aslında davranışsal aktivasyonun kendi kılavuzları vardır ve tam BDT'ye karşı bile test edilmiştir ve aynı derecede belki de biraz daha iyi sonuç verir. Bu nedenle davranışsal aktivasyon hakkında daha fazla bilgi edinmek değerlidir. Ayrıca davranışsal aktivasyonun BDT'nin bilişsel yönleriyle karşılaştırıldığında hastaların başlaması için genellikle daha kolay olduğu da doğrudur. İkinci basamak tedaviler. Problem çözme terapisi gerçekten yardımcı ve etkilidir ve özellikle kısa vadeli semptom değişikliği için faydalıdır. Farkındalık temelli bilişsel terapi daha önce nüksü önlemede çok iyi olan bir tedaviydi ancak şimdi akut fazda da iyi olduğuna dair kanıtlar vardır. Ve sonra üçüncü basamak tedaviler vardır. Kabul ve kararlılık terapisi bir üçüncü basamak tedavidir ve ayrıca uzun süreli psikodinamik psikoterapi de bir üçüncü basamak tedavidir. Depresyonun akut tedavisi için uygun değildir. Şimdi çeşitli psikoterapilerin neler olduğunu bildiğimize göre diğer tedavileri düşünmeye başlayabiliriz. Şimdi başlangıç tedavisini nasıl seçeceğinize dair kanıtlar ve ortak karar verme ve psikoterapi hakkında konuştuğumuz bir dizi soruyu gözden geçiriyoruz. Başlangıç antidepresanını seçmede hangi faktörler önemlidir? Hangi diğer alternatif tedaviler etkilidir? Psikoterapi ve farmakoterapiyi nasıl birleştirirsiniz? Farmakogenetik testler hakkında ne düşünüyorsunuz ve bunun geçerliliği nedir? Ya biyobelirteçler? Bu kadar çok potansiyel seçenek varken nasıl bir seçim yapacağız? Aslında sadece birinci basamak öneri listesinde 16 antidepresan var. Bunlar arasında nasıl seçim yapacağız? İki ek bilgi kullanacağız. Birincisi, etkinlikte bir fark var mı? Ve ikincisi, elbette tolere edilebilirliktir. Etkinlik konusunda bir ipucu için özellikle 2018'de yayınlanan ve 21 antidepresanı değerlendiren büyük bir meta analizi vurguladık. Buldukları şey, etkinlik ve tolere edilebilirlik dengesi açısından 3 antidepresanın hafif bir üstünlüğe sahip olduğuydu. Agomelatin, escitalopram ve vortioxetin. Şimdi bu üçünün hafif bir üstünlüğe sahip olması gerçeği hastanın kendi bireysel deneyimiyle dengelenmelidir. Peki hasta ne istiyor? O hasta için o ülkede ne mevcut? O hastanın o belirli ilaçla önceki deneyimi nasıldı? Açıkçası geçmişte belirli bir antidepresana iyi yanıt verdilerse ve bu ilaç azaltılıp kesilmişse ve şimdi nüks yaşadılarsa daha önce işe yarayan bir antidepresana yeniden başlamayı ciddi şekilde düşünmek mantıklıdır.
Ancak genel olarak başlangıç antidepresanını seçerken birinci basamak tedavilerden birini seçin, biraz daha tolere edilebilir olanı seçin ve hastayla duydukları, denemek istedikleri hakkında bir diyalog kurun. İkinci veya üçüncü basamak tedavileri denemeye başlamadan önce birinci basamak tablosundan en az 3 birinci basamak antidepresanı denemiş olmalısınız. Bunun ana istisnası, birinin daha önce ikinci basamak bir antidepresan kullanmış ve geçmişte çok iyi sonuç almış olması durumunda doğrudan o ilaca geçebilirsiniz. Neyin tolere edilebilir olduğunu nasıl bileceğiz? Bunu kısmen kanıtlara dayanan ancak esas olarak konsensüs karşılaştırmalı derecelendirmelere dayanan bir tabloda yakalamaya çalıştık. Yaptığımız şey 3 derecelendirme kategorisine sahip bir tablodur. Yeşil, bu belirli ilacın daha iyi olduğu, yani bu belirli yan etkide daha az sorunu olduğu anlamına gelir. Kırmızı, daha az uygun olarak adlandırdığımız, yani bu ilacın muhtemelen bu yan etkiyle ilgili daha fazla sorunu olduğu anlamına gelir. Ve burada gösterilmeyen ancak ima ettiğimiz beyaz, yeşil ve kırmızı arasında olduğu anlamına gelir. Yani bu belirli ilacın o belirli yan etki açısından iyi veya kötü olduğuna dair güçlü bir görüşümüz yoktur. Böyle bir tabloyu nasıl kullanırsınız? Hastaya sorarak kullanırsınız. Bir anlaşma bozucu var mı? Gerçekten uğraşmak istemediğiniz bir yan etki var mı? Kilo alımı veya cinsel yan etkiler diyorlar. Yapabileceğiniz şey bu tabloya bakıp bu durumda kesinlikle kırmızı olanlardan kaçınacağım ve muhtemelen yeşil olanları seçeceğim demektir. Ve bu önereceğiniz ilaçların seçimini daraltabilir. Hangi antidepresanın kullanılacağına ilişkin karar birçok faktöre bağlıdır. Geçmiş ilaç öyküsü de kritik öneme sahiptir ve başka pratik endişeler de vardır. Çok sayıda başka ilaç kullanıyorlar mı? Ve bu antidepresan ilaç etkileşimleri açısından ne kadar iyi performans gösteriyor? Maliyet nedir? Bunun için sigorta kapsamı nedir? Hastanın bir tercihi var mı? Bunu bir akış şemasında işlevsel hale getirmeye çalıştık. Çok basit bir soru soruyoruz, başka ilaçlar kullanıyorlar mı? Eğer öyleyse o zaman ilaç-ilaç etkileşimlerini düşünmemiz gerekecek. Sonra çok önemli soru gelir, bir anlaşma bozucu var mı? Hastanın gerçekten kaçınmak istediği bir yan etki var mı? Eğer öyleyse tabloya bakın ve o belirli yan etki için daha uygun olanları inceleyin. Daha sonra o yan etki için uygun olanların etkinliğini karşılaştırabilir ve bu temelde ilk antidepresanınızı seçebilirsiniz. İdeal olarak elbette başladığınız birinci basamak bir antidepresandır.
Farmakoterapi ve psikoterapi ne zaman birleştirilmelidir? Depresyon hafif ile orta şiddette ise ya ilaçlar ya da psikoterapi işe yarayacaktır. Janmaat, depresyon hafifse ve hasta psikoterapi istiyorsa bunun iyi olduğuna inanır. Bununla başlayın. Depresyon orta ila şiddetli olduğunda her iki potansiyel tedavi hakkında konuşmalıyız. Şiddetli olduğunda tedavileri birleştirmek özellikle önemlidir. Farmakoterapi en önemli tedavi olacaktır ve psikoterapi muhtemelen bilişsel terapi gibi şeylerden ziyade davranışsal aktivasyon gibi şeylere odaklanacaktır. Çünkü bunları yapmak daha kolaydır. Psikoterapinin harika bir tedavi olduğunu belirtebilirsiniz. Ancak antidepresanlar genellikle daha hızlıdır ve hastanın psikoterapiye daha kolay katılmasını sağlayacak semptom rahatlaması sağlayabilir. Dolayısıyla her iki tedavi de gerekli ise ilaçlarla başlayıp psikoterapiyi eklemek mantıklıdır. Psikiyatrideki en önemli umutlardan biri, bazı temel klinik belirtilere veya belirleyicilere dayanarak bir hastaya bir tedavi eşleştirebilmektir. DSM-5, hangi antidepresanı seçeceğimizi anlamamıza yardımcı olmak için belirleyicileri ve semptom boyutlarını tanımlamaya çalışır. Belirli bir ilacın belirli bir semptom profili veya DSM-5 belirleyicisi ile daha iyi olduğuna dair sporadik raporlar olsa da, genel olarak bunlar neyin işe yarayacağının güvenilir öngörücüleri olmamıştır ve bu hem psikoterapi hem de ilaç için geçerlidir. Bize yardımcı olmak için akut gerçek semptom profilini kullanabiliriz. Örneğin, hastada çok fazla anksiyete varsa, bunu hedeflemek için anksiyete karşıtı tedaviler, ya ilaçlar ya da psikoterapi ya da farkındalık ekleyebilirsiniz. Depresyonda mevsimsel bir değişiklik varsa, bir antidepresanın güçlendirilmesi olarak ışık terapisini kullanmayı erken düşünmek gerekir. Bu kuralın tek istisnası psikotik belirtilerin mevcut olduğu durumdur. Bunlar tedavi paketinin bir parçası olarak bir antipsikotik ilaç içermelidir. Semptomların önemli bir yönü anhedonidir. Depresyonun temel bir belirtisidir ve bu nedenle bunu hedeflemek, bunu sormak, hastanın nasıl olduğunu bilmek için faydalıdır. Antidepresanlar artan intihar riskiyle ilişkili midir? 25 yaş üstü yetişkinlerde antidepresanlar intihar riskini artırmaz. Bu nedenle çoğu hastada intihar riski artmaz. 25 yaş altında artabilir. Güçlü ve güvenilir bir ilişki değildir. Ancak bazı kanıtlar vardır. Bu nedenle hastayı bir antidepresana ilk başladıklarında bazı kişilerin ölüm veya intihar hakkında daha fazla düşünmeye başlama eğiliminde olabileceği konusunda uyarabilir ve bu durumda ne yapmaları gerektiğini anlatabilirsiniz.
Özetlemek gerekirse bu seçimden elde ettiğimiz temel noktalar şunlardır. Depresyon hafif ila orta şiddette ise ya ilaçları ya da psikoterapiyi düşünebilir, hastayla birlikte çalışabilir ve başlangıç tedavisinin ne olması gerektiğine ve depresyona yönelik sıralı yaklaşımın ne olması gerektiğine karar vermesine izin verebilirsiniz. Ancak depresyon şiddetli ise her ikisini de kullanmayı düşünün ve unutmayın, 25 yaş üstü yetişkinlerde antidepresanlar intihar riskini artırmaz, ancak 25 yaş altında artabilir, bu nedenle hastayı uyarın.